Pekala sihirli hamster ayna. Bu büyülü ilaç okulun ilk gününe kadar sivilcelerimi iyileştirmek zorunda. Olamaz. Yanlışlıkla kendimi küçülttüm.
Olsun, hep zayıflamak istediğinizi söyleyip dururdunuz.
Ah, bu ne biçim bir dizi Milo?
Şöyle sihirli güçleri olan ve bir hamsterın hikayesi. Büyücü kız hayatındaki yeni sorunu aşmak için sihirli güçlerini kullanıyor. Sorunu lise.
Aa, ilginçmiş. Biliyor musun bizim evde kanal hamster yok.
Üf boş ver, çok da lazım değil. Hamsterlar ödümü koparıyor. O tüyleri, o minicik kipil gözleri ve her yeri tuvalet sanmaları iğrençler yani.
Aa, bence tatlılar.
Evet ve ayrıca Pamela Hamster yaşıtları arasındaki en iyi oyunculardan biri üstelik.
Bilim dersi çok dandirik bir şey.
Oo, Milo. Ondan hoşlanıyorsun.
<laughs> Ne dediğini hiç anlamış değilim ben. <laughs>
Hoşlanıyorsun işte, gün gibi ortada.
Ne olmuş hoşlanıyorsam? O da bizimle aynı yaşta çocuklar.
Dur bir saniye. Ne?
Buyur bakalım.
Bizimle aynı yaşta ve kendi televizyon programı mı var diyorsun? Bense hayatım boyunca meşhur ve başarılı bir oyuncu olmak için didinip durdum. Çok çalışkanım, güzel ötesiyim.
Fıstık.
Ama kendimi gösterecek fırsatım olamadı. Bunun tek bir açıklaması olabilir. Ben berbat bir oyuncuyum. <laughs>